Tepedeki insanla sıradan insan arasındaki diyalog. 200 dolarla kibrin kırılma imtihanı. Hayat kitabından sayfalar 15. Bütün canlılar dünyaya geldiklerinde savunmasızdır. Ebeveyleri tarafından korunup kollanırlar. Bazı canlılar şanslı olur, yaşama tutunur. Bazıları da doğuştan şanssız olur, yok olur gider. Yaşama tutunanlar yaşadığı sürece yetiştiği çevrenin yaşam koşullarını hafızasında depolayıp çoğaltılmış fotokopi A4 kağıtları gibi nesilden nesile devam ettirirler. Bu fotokopiye olgunluk yaşlarda değişik çevreleri tanıdıkça değişik ilaveler eklenir. İşte o zaman dünyalık görevleri sıralanır. Mevki, makam, para, pul, eşya, çocuk, ömrünün yettiğince bunlarla egleşir durur. Bu dünyalık uğraşlarında mevki, makam, yetki sahibi olanların bazıları kendilerini sıradan insanlardan üstün sanıp durumuna göre çevresindeki insanlara tepeden bakıp onların huzurunu, mutluluklarını kendi ellerine alıp bir kukla oynatıcısı gibi her istediklerini çevresindeki insanlara yapmak isterler. Bu tür insanların ders almaları için Allah'ın an gelir koskoca bir dağı bir dalgaya boyun eğdirir. Koskoca bir aslanı bir fareye boyun eğdirir. Koskoca ormanları, bitkileri, bütün canlıları bir damla suya boyun eğdirir. Benim de 1993'te Adana'da Şanlıurfa Cesur'da katiplik yaparken başımdan böyle tepedeki insanla sıradan insan arasında geçen bir diyalog oldu.
Allah'ın sürekli bu tür olayları yaşatır insanlara. Dünyadaki mevkilerin, makamların geçici olduğunu hatırlamaları için. Çalıştığım yazıhaneden 5-6 tane firma kalkıyordu. Bunlardan bir tanesi de Bingöl şehrinin firmasıydı. Adı Bingöl Tur'du. Bu firma Bingöl'den akşam çıkardı. Sabah 6'da 7'de Adana'da olurdu. Tabi o dönemde iletişim, ulaşım çok zor oluyordu. Yazıhaneler ve otobüsler şehirler arasındaki ihtiyaçların karşılanmasında çok büyük rol oynuyordu. Sabah erken otogara inen yolcular işlerini yürütmek için mesainin başlamasını beklerdiler. 2-3 saat bizimle diyalogları olurdu. Bizim mesleğimizin maddi getirisi pek yoktu. Ama insanların işlerinin görünmesinde çok büyük önemi vardı. Bu yüzden bizim değerimiz işi düşen insanların yanında çok kıymetliydi. Fiziki yapımıza, dinimize, memleketimize, görüş ve düşüncelerimize bakmazlardı.
Hep bizi överlerdi. Bazıları samimi övgüler dizerdi ama çoğu yapmacık övgüler dizerdi. Biz bunları çok iyi biliyorduk. Esnaf olmak çok sabır isteyen bir işti. Biz de gücümüzün yettiği kadarıyla işimiz gereği olanı biteni idare ediyorduk. Yine sıradan bir gecenin sabahında bankoya iyi giyinimli bir beyefendi yanaştı. Arkasında onun gibi iyi giyinimli 4 kişi daha duruyordu. Bana selam aleyküm dedi. Ben de aleyküm selam dedim. Dedi Bingöl'den benim adıma 200 dolar gelecekti. Onu almaya geldim. O zaman gelen kıymetli eşyalar, takı, zinet, para, bunları kaptanlar katiplere teslim ederlerdi. Kendilerinin sorumluluklarından çıksın diye. Katip de gelen emanetleri insanların kimliğine bakarak teslim ederdi. Ben de mesleğim gereği dedim, beyefendi kimliğinizi görebilir miyim? Paranız gelmiş. Zarftaki ismi teyit etmem lazım. İsim soy isim tutmazsa ben bu parayı size veremem. Bir anda sanki adam buza kesildi.
Karşımda öyle en az 5 dakika gözlerini kırpmadan bana baktı. Ben dedim, hayırdır beyefendi, bir şey mi oldu sana? Arkadaşları da hayırdır dedi adama. Adam da hayırdır, hayırdır inşallah. Allah'ım şu anda bana öyle bir sınav yaşatıyor ki ben yaşadığım sürece böyle bir anı yaşayacağımı aklımın ucundan bile geçmezdi dedi. Benim beyefendi elini cebine attı, cüzdanını çıkardı, cüzdanı açtı, içinden kırmızı, sarı, yeşil, her renk kart çıkardı ve kimliğini de çıkardı. Dedi Allah'ımın çok güzel işleri var. Bu işlerin sorgusu, suali olmaz. Benim görevim gereği bu Cumhurbaşkanı bile olsa benden kimlik soramaz. Ama şimdi sıradan bir vatandaş benden kimlik soruyor. Hiçbir resmi görevi olmadığı halde hem de hesaba alınmayacak cüzi miktarda olan 200 dolar için. Demek ki yeri gelir sana ulaşmak için 7 kapıdan geçmesi gereken insanlara işin düşüyor. O sıradan insana hesap veriyorsun.
Allah'ım benim kibrimi, benim bakış açımı yerle bir etti. Tövbeler tövbesi olsun. Allah'ım, ben dersimi aldım. Adam kendi kendine hep söylenip durdu. Adamı zor sakinleştirip içeri alıp arkadaşlarıyla birer çay içirip biraz sohbet edip uğurladım. Giderken döndü bana, dedi, seni hiç unutmayacağım. Allah'ım seni vesile kıldı. Benim gözümü açtı deyip gitti. O beyefendinin kim olduğunu öğrenemedim. 200 dolarla kibrin kırıldığı bir imtihandı bu. 200 dolarla kibrin kırıldığı bir imtihandı bu. Yaşantımdan bir anım. Ramazan Taşçı. Yaşantımdan bir anım. Ramazan Taşçı.